Rap testi. Herkese merhaba arkadaşlar, Rap Testi kanalına hoş geldiniz. Bugün size on iki tane birbirinden mükemmel soru hazırladım ve bu dinlediğiniz rapleri siz tahmin edeceksiniz kimin söylediğini ve her sorudan bir on puan kazanacaksınız arkadaşlar. Topladığınız puana göre on iki sorunun sonunda sizi derecelendireceğiz arkadaşlar. Hadi birlikte başlayalım. Rap testi.
Pisi pisine kesilir deli gibi nefesim. İşin içine girerim, gelir elim hevesim. Durmadan geliyorum, geliyor da gidesim.
Sanki biraz kolay mı oldu ne? Size düşünme fırsatı. iki, bir ve Sansar Salvo. on puan.
Ergenler akıllı telefon için dövüşür. Yasak ne varsa gider onunla öpüşür. Paraya köle olanlar yamyamlara dönüşür.
Sizce bu kim? Old school bir isim. Kolay mı oldu ne? Gelsin üçüncü sorumuz.
Bu benim mahallem, benim caddem, benim şehrim. Sesim çıkmıyor diye öldü sanma, öldü sanma, öldü sanma, öldü.
Çok seviyorum bu adamı be. Belki de rap'e başlama şeyimdi. Yani ben bu adamdan ilham aldım rap'e başlarken. Doktor Fuchs on puan.
Nefes alıp verecek kadar bile yok akıl. Biraz da rap dinleyin bırak bırak. dokuz altmış dokuz yirmi motherfucker.
Haydi bunu da bilelim. Karaçalı.
Çocukluğumda bir laf vardı, gelsene tek tek. Bildiğimiz oyunlar körebe ve seksek. Şaplağı yersin. Açıksa ensen sokak.
Resul Ar.
Şarjörü doldur, suratına kalayı basarım. Kasabada şerifin atı gibi koştur. Münih'in adını batıran ibne toptur. Neden aramıza bu kadar fitne soktun? Konumuna durumuna bakamadım.
Bunu sanki bilemeyeceğinizi sanıyorum. Allah rahmet eylesin diyoruz. Rest in peace Sena. Hala bizimlesin.
Yanımda eski çete rapçileri var, hepsi ketek. Rap diyenler öne çıksın çünkü birkaç bekçi köpeği gerek. Ve beyaz bandana üstü siyah renkli bir kep.
Sanki biraz kolay oldu ha. Joker.
Müzik endüstrisi müziğimi yönetemez. Yapmazsam içimden geleni beceremem. Emir aldığım tek kişi keyfim. O da kafasına göre değişik.
Hadi bunu bilelim bakalım. Biraz yanıltmacalı soru.
Indigo. Keşke biraz daha yapsa Indigo. Şu aralar böyle yeni şarkılarını böyle hasret kaldık ya. Çok seviyordum kendisini.
Bu tarafa bu tarafa bakın hadi hız kız bizim bokslara ses verin. Karı kızı bırakın arada kalıp kalıba yanıma gel. Rap'in adı biz ve de karnına kalite yer aç. Bak ve de gör bak.
Şıkların arasından birine tarzı benziyor. Ve bu aynı zamanda onunla bir feat parça. Serdar.
Panorama harem felsefemin yeni penceresi. Bana pense verin, dişleri sökülecek her serserinin.
Sökülecek her serserinin. Kolay mı oldu yoksa? Bunu da bildin artık. Ceza. Rap Usta.
Berrak sularda cümbüş var. Merak uyandırdı suistimal.
Vay.
Bana uzak ol kan kardeş, gözyaşı akıtmaz artık timsahlar. Bence çekme bismillah kursun.
Çok iyi tarzı var be. Eski parça ama. Allame. Saian'la
La bebe bana bir diss yaptın ama kendinle çeliştin. Siktir oradan, freestyle'de yendiğime yenildi.
Geldiğime yenildim.
Saldırmaya çalışsan da düşmanca komik. Ulan.
Kül tabla. <laughs> Keşke eski tarzını yapsa. Ve Aysezer.
İstanbul kimde bu, İstanbul nerede? Gözleri bağlanmış yatıyor içeride. İstanbul kimde bu, İstanbul nerede?
Rap testi. Evet arkadaşlar.
Kimde bu, İstanbul nerede?
Puanlamamız da bu şekilde yüz on ile yüz yirmi arası old school dinleyici, seksen ile yüz arası rapper dinleyici, kırk ile yetmiş arası çaylak, on ile otuz arası wack dinleyici. Haftaya görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. İstediğiniz parçalar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Rap testi.